Derin bir darbe, sığar mı iki kişi kalbe?
Türk pop müziğinde hem sesiyle hem de güzelliğiyle zirvedeki yerini koruyan başarılı bir isim o, Tuğba Özerk. Henüz yedi yaşında T R T ve İzmir Devlet Konservatuarı'nda çocuk korolarında eğitim almaya başlayan Özerk'in kaderi on bir yaşındayken Türkiye'nin efsane sanatçısı Sezen Aksu tarafından keşfedilmesiyle değişti. Minik Serçe'ye vokallik yapmaya başlayan güzel şarkıcı aynı zamanda eğitimine de devam etti. Özerk iki bin iki yılında T R T'de yayınlanan bir müzik yarışmasında ise büyük yetenek unvanını aldı. I T M Life ekibi olarak başarılı şarkıcıyla müziğin dışına çıkarak alışveriş alışkanlıkları ve moda üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İhtiyaç dahilinde alışveriş yapmayı sevdiğini söyleyen Tuğba Özerk, kendisini şık giydiren modacısı Volkan Arıkanoğlu'na övgüde bulundu.
Sevgili modacım yanımda oturuyor. Ona <laughs> sorabilirsiniz. Volkan Arıkanoğlu yaptı bu tasarımı. Çok şık. Alışveriş fena değil aram. İhtiyaç oldukça alışveriş yapıyorum. Özel günlerde zaten kendisi yapıyor tasarımlarımı. Çok rahat ediyorum.
Türkiye'nin ilk A V M'si olan Galleria Ataköy'e çocukken İzmir'den ailesiyle İstanbul'a geldikleri zaman gittiğini söyleyen güzel şarkıcı, İzmir'de o dönemde A V M olmadığı için Galleria'nın kendisine ilginç geldiğini belirtti.
Ama ilk açıldığında İzmir'den ailemle geldiğimde İstanbul'a gitmiştim. E tabii çok değişik gelmişti. Yoktu ki o zaman İzmir'de de öyle bir şeyler. E, çok değişik gelmişti tabii yani. Enteresan gelmişti.
Tuğba Özerk daha çok ayakkabı ve çanta alışverişi yapmayı sevdiğini söyledi.
Kadınların ayakkabı, çanta, yani daha çok onlar oluyor herhalde. Çantaları falan seviyoruz. Ayakkabı, çanta seviyoruz ama dediğim gibi ben hani kararında almaya çalışıyorum. Her çıkan şeyi böyle çok peşinden koşturmak gibi huylarım yok işin gerçeği.